Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed oynuyoruz. Normalde eğitim kısmı bittikten sonra başlayacaktım. Ama eğitim kısmını geçemiyorsunuz ve eğitim kısmı uzun oluyor. O yüzden buradan başlamak istedim. Need for Speed de sevdiğim oyunlardan bir tanesi benim normalde. Ama yani E A'in yaptığı ıı, neredeyse bütün oyunlarda geçiş kısmı diye bir şey yok. Öğretici kısmı. Hiçbir oyunda mı olmaz ya? Ve bir de kısa da sürmüyor yani. Bayağı da uzun sürüyor. Mesela FIFA'da da deneyebilirsiniz. FIFA, FIFA'da da öyle. Ee, yani diyecek bir şey yok şu an. Sadece yarış yapıyoruz. Ben yarış oyunlarında çok konuşacak bir şey bulamıyorum. Sadece yarış yapıyoruz ve yani o kadar yani. Geç abi geç geç. Geç geç. Direkt geç geç hepsini geç geç. Geç kardeşim geç geç. Basıyorum olmuyor ya. Tamam açmak da istemiyorum ya. İstemiyorum istemiyorum. Ya bırak da oyunu kendim öğreneyim ya. Her şey geçiyorum, ben bir şey öğrenmeyeceğim ki oyundan. Oyunun öğretici kısmı oyundan bıktırıyor. Geçemiyorsun bile öğretici kısmını ya. Yani bilgisayar kısmında bu kadar başarılı olmuş bir oyunun online kısmında yani böyle bir oyun, böyle sinir oyunlar çıkartması yani normal bir şey değil bence. Yani şu anlarda en kötü oyunda bile en kötü oyunda bile eğitim kısmını geçme diye bir şey var. Ama E A yani bunun nasıl çıkartıldığını bilmiyorum artık. Niye bilmiyorum. Yapamıyor bunu. Ya da yapmıyor bilerek.
Geç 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 hadi geç geç, çık çık. Bak çık düğmesi var, basabiliyorsun ama bassan bir işe yaramıyor. Bak şu an ben sol üstteki çık düğmesine bekle, şu an tekrar gelsin bir. Basıyorum şu an ve hiçbir şey olmuyor. Ya abicim bir yarış yapalım ya. Yok ben bu oyunu devam etmeyeceğim, yok yani böyle bitmez oyun. İki tane yarış kazan diyor. Eğer bu bölüm içi-, içerisinde biterse şu eğitim kısmı, ben bu oyuna devam ederim yüksek ihtimal. Ama pek zannetmiyorum. Yarış yaparken ben rahat bırak öğretici kısmı ya. Şu an şimdi ne oldu drift? Drift yapabiliyoruz. Bunu gösterdi. Oyunda drift olması güzel bir şey. Yani çünkü bir yarış oyunu bu. Yani yarış oyununda bundan başka bir şey olmaması mesela sıkıcı olurdu yani, sadece gitmek dışında bir şey olmaması. Devam. Geç abi geç geç.
Bu oyundan beklentim çoktu ama öğretici kısım geçmiyor abi, yok yani. Eğer her bölüm on dakika olacaksa üç dört bölümde anca geçecek gibi duruyor. Bana şaşırdı da bu bölüm geçer. Play. Yarış. Abi şimdi bu araç devam ediyor yani, değil mi? Az önce çarptığım araç hiçbir şey olmadı ve devam ediyor. Tamam, direkt yani arabaya çarpınca bütün arabanın dağılması saçma olur ama yani çünkü oyunu da devam edebilmemiz gerekiyor. Ama bir şey olmaması da olmamış. Tamam, bunu da kazandık. Birinciyiz buna da. Bence bu video bu kadar yeterli yani. Oyunun eğitim kısmından bıktım yani, ve geçemiyorum. Ortalama bir on iki dakikadır eğitim sürümü var, devam ediyor. Videonun sekiz dakika olduğuna bakmayın, ben dört dakikada eğitim sürümünü geçmeye çalıştım. Eğer hızlı hızlı geçmeye çalışmasaydım yüksek ihtimal bir yani yirmi dört dakika falan olurdu yani. Neyse yani ben bu oyuna devam etmeyeceğim. Ya da etsem mi ya, bilmiyorum ki. Oyun güzel ama vallahi bıktırıyor beni oyunu vallahi diyemedim size neyse. Bana da aynısı oluyordu. Bana eğitim sürümünden dolayı bir süre sonra geçmek istiyorsun yani. Geçti mi eğitim sürümü? Gerçi yok, geçmedi yani. Bir kere daha yarış yaptırıyor. E doğru, iki tane yarış yapma görevim vardı.
Eğitim geldi oyun oynarken. Bir kere daha bu arada şu arabaları çarpmaya deneyeceğim. Bak araba hiçbir şey olmadı. Lan. Abi böyle devam edemez ama araç ya. Artık devam edememesi gerekiyor. Yani bu araç çünkü normal bir araba ise oyunda. Tam devam eder normalde de yani. Daha hızlı gitmemesi gerekiyor. O kadar hızlı gidemez. Baksana aramızda sadece bir saniye var. Neyse ben bu oyunu bu kadar oynayacağım. Devam etmeyeceğim bu oyunu. Ben çünkü yani hiç beğenmedim ben bu oyunu. Çıkabiliyor muyuz? Eğitim tüm bitmiş mi? Bitmiş. Ama ben dediğim gibi ben beğenmedim. Tamam grafikleri hoş olabilir ama oynayış daha önemli. Yani grafikleri oyunda oynayış kötü olsa yani oyunun yani grafiğinin bir önemi kalmaz. Ki ben çok iyi grafiği olan bir oyunları da çok seviyorum diye bir şey yok yani, sevmiyorum tam tersi. Neyse hepinize görüşürüz, bay bay.